AKY Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. AKY Teknoloji olarak 6 yıldır La Recolte Du Monde dergisini çıkarıyor ve kuru gıda sektörünün nabzını tutuyoruz. 24. sayımızda konumuz küresel ısınma ve tarım. Dünya sera gazlarının etkisiyle her geçen gün biraz daha ısınıyor. Dünya ülkeleri bu ısınmanın tehlikeli boyuta ulaşmaması için bir araya gelerek kararlar alıyor. Küresel sıcaklık 1,5 dereceden fazla artarsa ısı dalgalarının artması, açlık sorununun büyümesi, daha fazlası kıyı bölgesinin sular altında kalması ve canlı türlerinin yok olması gibi olumsuz sonuçları beraberinde getirecek. Yani biz insanlar artık her zamankinden daha dikkatli olmalıyız. Doğaya karşı açtığımız savaşı kazanırsak kaybedeceğiz. Artık kesinlikle ona uyumlanmanın vakti. Yeni sayımız çok yakında sektör temsilcilerinin masalarındaki yerini alacak. E-dergimizde www.rekoltedunyasi.com web adresinden ulaşabilirsiniz. Haberler başlıyor. Macaristan'da bulunan önemli bir firmaya 2021 yılının Eylül ayında Data S60 tohum sayma makinesi ve paket ağzı açma ve yapıştırma makinesi vermiştik. Ekiplerimiz paket ağzı açma kısmında yaşanan problemi gidermek için tekrar Macaristan'a gitti. Gerekli teknik düzenlemeler ve zamanlama ayarı yapılarak müşteri memnuniyeti sağlandı. Her koşulda yanınızdayız. AKY Teknoloji Montaj ekipleri Diyarbakır'da. 2021 yılının ikinci yarısında kurulumu yapılan ve Diyarbakır'ın en teknolojik mercimek işleme tesislerinden biri olan Özkılıç Mercimek için Diyarbakır'da hazır bulunduk. 16 metre uzunluğundaki helezonu 22 metreye çıkardık. Böylece kırılmayan ürün tekrar kırma ünitesine taşınabilecek. Mükemmel temizlik ve kusursuzluk yakalanacak. Dünyanın farklı noktalarında ceviz işleme hatları kurmayı sürdürüyoruz. Bu hafta Şili'de yeni bir montaja başlandı. 704 ceviz boylama makinesi, C elevatör, besleme bunkeri ve saatte ortalama 5 ton kapasiteli hassas eleme makinesinden oluşan hat cevize çalışacak. Şimdiden Şili kuru yemiş piyasasına bu yatırım hayırlı olsun. Şili'deki ekiplerimiz sizlere iyi dileklerini yolluyor ve gününüzü pembeye boyaması için masal tadında bir gökyüzü manzarası hediye ediyor. Takım arkadaşımız Ali İhsan Özay'ın eline sağlık. Sizinle 2021 AKY Teknoloji Zoom görüşme stilimizi paylaşıyoruz. Covid pandemisi sürecinde Zoom üzerinden pek çok uluslararası iş görüşmesi yapıldı. Ev konforuyla iş hayatı stilimize yansıdı. Dileriz 2022'de daha sık yüz yüze görüşürüz. Her şartta görüşmeye, çalışmaya, üretmeye ve büyümeye devam. Keyifli kalın. Önümüzdeki hafta haber bülteninde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.